Bayanlar baylar, sevgili dostlar, huzurlarınızda Marvel Spider-Man 2. En son bölümden hatırlayacağınız üzere Miles'i yakaladı Kraven. En sonunda da Lee ile bir fight attık. Bir de Peter bir kontrollerini falan kaybetti. Orası önemli değil. Şu an finalini özet geçmek gerekirse bir önceki bölümü. Miles Lee'nin kaçmasına yardım edip kendisini feda etti. Ve Lee'ye dedi ki diğer örümcek adamın bu. Lee de şimdi Chinatown'da bir şey olmuş gözükmüş. Ganke'den bize onun haberi geldi. Biz de şimdi oraya doğru gidiyoruz. Belki haberde geçiyor şey diye. Lan oğlum, diğer örümcek kaybolmuş falan diyor. <laughs> James, Jonah James, aman ağzımı da bozmak istemiyorum yani. Şimdi saygılı bir kanal olmaya çalışıyorum burada ama ağzımı da bozduracak bu oyun benim şimdi. <laughs> Hemen gidelim oraya doğru. Bakalım Lee ne yapıyor? Lee.
I left the best parts of me here.
Bana burada güzel bir yer ayırmışsınız.
I'm not looking for a fight. Kraven is the other Spider-Man trapped in your old mansion, east of the city.
Savaşmaya bakmıyorum. Kraven diğer örümcek adamı yakaladı.
He saved me.
Eski şeyde, binada. O beni kurtardı.
Told me to find you.
Seni bulmamı söyledi.
This was the only way I knew how.
Ben de tek bildiğim yoldan yaptım.
I owe him my life
Ben hayatımı yaşadım.
and much more.
Ve daha fazlasını falan anlamadım orada ne dediğini.
If we hurry, no.
Eğer acele edersek, hayır.
You've done enough.
Seninle yeterince şey yaptık.
You should be proud of him.
Onunla gurur duymalısın.
It reminds me of you.
O beni sana şey amına koyayım. O beni, o seni Türkçe A1 amına koyayım. O <laughs> o seni,
Reminds him of me. He doesn't even know me. Or Miles. A little bit of help and all of a sudden he's a good guy.
o seni anımsatıyor. O bana seni anımsatıyor diyor Lee.
As soon as Miles is safe, Lee's going back in a cell.
Bir konuşamadım. Allah'ım.
Not now, MJ.
<laughs>
Is Spider-Man doing more harm than good? How about now?
Ay keşke bunu duyabilseydim. Şu arkadan bir dakika telefonum çalıyor.
Now he needs the old Spider-Man. What's so great about
Benim telefon çalıyor, bir dakika.
the new Spider-Man anyway? He can't even stop some hunters.
Ya Oğuz, burada ciddi bir şey çekiyoruz. Bir dur ya kardeşim.
They destroyed the... I'm going to lose May's house because of them and...
Benim hayatımı mahvettiler. Benim her şeyimi yaptılar. May'in evini kaybettim çünkü onlar yüzünden. Kraven. Lan simbiyot. Kraven'ı öldür. Bir dakika, telefonum çalıyor.
Benim telefon çalıyor, bir dakika.
Arkadaşlar, Peter büyük ihtimal %100 artık tamamen kontrolü kaybetti çünkü ve Venom konuştu orada.
I wonder if the little spider will survive.
Where is he?
Nerede o? Öldür.
Where is Spider-Man?
Örümcek adam nerede?
Find him yourself.
Kendin bulsana.
Stay focused.
Amına kodum. Sen kime kendin bulsana lan? Göstereceksin lan. Kendini hazırla. Söyleyin bana nerede? Amına kodum. Oğlum. Hiç uzatmayın. Göster. Bana nerede olduğunu söyle Miles'ın. Ben canınızı bu kadar yakmayayım. Hani bu kadar basit. <laughs> Yavuz. Gel lan buraya. Nerede? O arkasından kapıyı da kapat lan. Çok ne iş? Kraven. Lan?
I'm assured that material is unbreakable.
Eminim ki yanlışım yoksa bu materyal kırılmaz olmalı.
But I believe
Ama inanıyorum ki herhangi bir şey kırılabilir.
can be broken. You still hold back.
Hala kendini geri tutuyorsun.
Maybe you lack motivation.
Belki bu motivasyonunu geri getirir. Miles.
Now you're in for it.
Artık sen de işin içindesin. Anlamadım. Öyle bir şey dedi ama.
Yes.
Evet.
İşte geliyor. Holy shit. Holy shit. Kraven fight. Kraven fight. Oh my god.
Let us make this a glorious ending!
Hadi bunu heyecan verici bir son yapalım. Ha gel gel.
City took the lives of so many people!
Şehri yok ettin. Çok fazla insanın canını aldın.
Just as this is our.
Sadece kaderdi. Ne iş? Oğlum Kraven gelip sayın komutan gibi
Kelini siktiğimin pezevengi.
geldi kendini pezevengi deyip ağzımı yüzümü kırdı lan.
You destroyed my...
Kraven.
My, my. Your followers treat you like some kind of god! But you're just a dying old man looking for a way out!
Kendini bir şeyler sanıyorsun ama sadece ölü bir yaşlı adam olarak buradan yok olacaksın. Bugün işin bitecek.
In a sick bed! Only an equal may taste my last breath! Rip me apart and parade your achievement through the streets!
Beni parçalara ayır. Ve beni şehrin ortasında şeyin olarak göster.
I hope you're enjoying.
Başarın olarak göster.
For you. I study all of my prey. You are agile, intelligent, vulnerable to emotion.
Aa.
So am I.
Hayır. Hayır. Finisher attı.
Do not let the taste of power get to your head.
Finisher attı. Ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum. Bay bay.
You can't run from me! Bed. Only an equal may taste my last breath. Rip me apart and parade your achievement through the streets.
Tut. Amına.
I hope you're enjoying this. Tonight won't end well for you. I study all of my prey. You are agile, intelligent, vulnerable to emotion. So am I. Do not let the taste of power get to your head.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Geri bassan.
Gorgeous.
Al. Her şeyimi kullan demişsin. Al. Her şeyimi kullandım. Tut bakayım.
Show me what you are capable of!
Bana
Hiding!
şeyini göster.
Al sana bütün potansiyelim, al. Potansiyelini göster. Al sana potansiyel. Al. Al potansiyel al. Al. Al potansiyel. Ah. Ah potansiyel. Yavşak. Çan koymuş. Vurup durma lan. Vurup vurup duruyor hala daha üstüne üstüne. Aa. Nasıl susturacağım ben bunu? Susturdum, tamam.
Why do you hide your strength from me?
Şu rage'in bir de olsa aslında.
You call me a dying old man, and yet here I agree.
Beni ölü yaşlı bir bunak olarak çağırıyorsun ve daha kendini hiçbir şey yapamıyorsun diyor.
Come, crush my bones into powder.
Sen kime diyorsun lan bunlara? Sen adam ol ilk önce bir.
Leave my body for the maggots and the field mice.
Bir iki ayağın da şeyde, mezarda.
Shut up!
Bak işte onu atma. O zili çalmayacaksın.
Yeah.
Sus. He. Bak sniper çekti. Oha, adamı bağlıyken sniper vuruyor.
I'll show you what I can do.
Pekala.
Hard.
Şimdi sana neler yapabileceğimi göstereceğim.
Live from Do it!
Ben onun arkadan parçalarına ayır dedi.
And mount you on my wall.
Öldür. Öldür. Öldür.
So many years I've waited for a predator capable of defeating me.
Bunca zaman boyunca benimle savaşacak bir Predator aradım.
And then I found you. And you'll regret that!
Ve en sonunda seni buldum.
No, I won't. I will not let God decide my fate!
Ağacın içinden mi geçtim ben az önce? Game of the Year. Game of the Year. Al.
Attack my beasts! You couldn't fight me yourself!
Bunları mı çağırıyorsun? Kendi başına savaşamıyor musun diyor. Aynen öyle Peter. Ben de tam onu diyordum, biliyor musun? Kraven. Ultim var. Kraven ultim var. Ama belki bundan sonra bir şey olur diye
Observant.
saklıyorum ultiyi.
Kraven. Öl artık.
Stronger than I thought.
Düşündüğünden de güçlü. Ama ben daha güçlüyüm. Vah. Al lan. Kendini siktimin pede. <laughs> Ne oldu lan? Güzel. Lan Peter oğlum.
But you still
Ama hala kendini geri tutuyorsun.
are.
Öldür. Ya da öl. Miles. Hayır. Oğlum Kraven'ı burada niye yolu lan? Miles diye yaptın lan bunu. Oğlum bırak öldürsün işte yani, ne güzel kurtulun. Bunun için üzgünüm. Ben sadece...
It's just me.
Hey sadece benim. Aa, ne iş? Ne iş? Ne oldu bu?
You almost killed him, man. What are you doing?
Az kalsın onu öldürüyordun adamı.
You're in the way, Miles!
Ne yapıyorsun? Yolumdasın Miles. Her zaman yolunda.
I could have fixed everything!
Her şeyi düzeltebilirim.
By strangling him?
Nasıl?
That is not what we do.
Ona işkence çektirerek mi?
Mentor me! You're the one running away from your problems!
Bana mentörlük yapmaya çalışma.
You're the one hell-bent on revenge!
Sen değil miydin intikam isteyen?
All I wanted was to protect my family. Protect you.
You're not better than me!
Ben sadece ailemi kurtarmak istiyorum.
I'm not saying that. I'm not saying that.
Bunu ben söyleyemiyorum. Ne oldu lan?
I need this suit.
Bu kıyafete ihtiyacım var. O beni daha iyi bir örümcek adam yapıyor.
You just want it for yourself.
Ama sen sadece kendin için istiyorsun.
All I want is to save you!
Tek istediğim seni kurtarmak.
I'm the hero. I don't get saved.
Ben kahramanım. Kurtarılmaya ihtiyacım yok. Peter. Sen kendini iyice bozmuşsun. Gel bakayım.
Why are you doing this?
Neden bunu yapıyorsun?
I made you. You owe me.
Seni ben yaptım. Sana sahibim.
I know you don't mean that.
All I wanted was to save everyone.
Bunu demek istemediğini biliyorum.
MJ.
Tek istediğim herkesi korumak. MJ'yi, May'i.
Now the city thinks that I'm the problem.
Şimdi şehirlisi problemin ben olduğumu düşünüyor.
But I'm not anymore.
Sen benim problem olduğumu düşünüyorsun. Ama ben problem değilim. Ben çözümün kendisiyim. Aa, çal şu zili. Boşa attım. Boşa attım. Kötü oldu bu. Aa. Peter nereye gidiyorsun? Hayır. O neydi? Bir şey fırlattı. Tutamadım onu. Peter. Kendine gel. Bu sen değilsin. Lan ne kadar şok vermem lazım Pete. Oy.
I can't let this go. I'm finally everything everyone needs me to be.
Bunun gitmesine izin veremem.
Yeah, you don't even answer my calls anymore, man.
Sonunda herkesin bana ihtiyacı varken. Şey ne bir şey dur çevireceğim. Çeviremedim.
And what about MJ? You could have killed her.
<laughs> Peki MJ onu öldürebilirdin.
I know you're hurting, Pete, but you're better than this.
İncittiğini biliyorum Pete. Ama sen bundan daha iyisin.
I know. I know.
Biliyorum. Biliyorum ama
No.
hayır. Hayır. O
People in my life, they keep dying.
pil full potansiyel kullanmaya başladı.
I blame myself for that.
Sıkıntı.
They needed a hero. If I thought some suit could save them, maybe I'd be in your shoes now. But this kind of power is the reason they're gone. Not you, not me.
Shut up!
Maya Pete. Aa, hayır. Tamam. Güzel. Dur. Şanı unuttum. Şunu unuttum. Şunu unuttum. Çın, Pete, çın. Tek istediğim seni kurtarmak Pete. Ha, tuttum. Oy.
We've got to be stronger than that.
Bundan daha güçlü olmalısın.
You have to save yourself.
Ama bu zaman şu anda kendini kurtarmalısın.
You will.
Yapamıyorum. Yapmalısın.
I'm not losing you, Pete.
Seni de kaybetmeyeceğim Pete. Usta ve öğrencisi. Büyük kapışma. Ama ustam bir tık benim ağzıma <laughs> bir tık elime veriyor gibi. Usta sakin ol. Usta. Usta la la usta. Usta nereye gittin? Şu an çok sıkıntı. Hayır. Yapma usta. Usta canım bir kalmış. Niye yapıyorsun bunu bana usta? En baştan mı? Aa, ben ultimi, kesin ultim vardı değil mi benim?
People in my life, they keep dying. I blame myself for that.
Ben onu unuttum ya.
They needed a hero, and you could save them, maybe I'd be in your shoes now.
Hayatımdaki bütün herkes ölüyor.
But this kind of power is the reason they're gone.
Onların şeyi olamadım bla bla dur.
Not you, not me.
Şimdi fight'tan dolayı çeviremeyeceğim. Peter beni uçurup uçurup durma ama. Olmuyor böyle. Ben ağlar etki etmiyor birbirimize. Gerçi onunki ediyor da benimki etmiyor.
Maybe some venom will do the trick.
Çanı unuttum. Çanı çalalım hemen. Şöyle bir finisher ye Pete. Şöyle patla bakayım bir de. Hızlıcan.
He's got to be stronger than that.
Bundan daha güçlü olmalısın.
This time, you have to save yourself.
Şu andan itibaren kendini kurtarman lazım. Yapamıyorum.
You will.
Yapmalısın.
I'm not losing you, Pete.
Seni de kaybetmeyeceğim Pete.
Bu kamera açıları.
You can't hide from me, Miles!
Benden saklanamazsın Miles. Saklanmıyorum zaten. Yanlışlıkla bastım. Sen de benden kaçamazsın Pete. Ah. Vur. Biraz daha vur.
Pete, come on, man.
Pete. Hadi adamım.
Just focus on me.
Sadece bana fokuslan.
Come on!
Hadi.
Stronger than this.
Sen bundan daha güçlüsün.
You hear me?
Beni duyuyor musun? Aha. Çık. Çık. Yırtıl dedim. Venom. Çıkarttık. Uf, çok iyiydi.
Come on, let's move.
Hadi gidelim.
These last few days.
Son birkaç gündür.
Miles, I'm sorry.
Miles, ben üzgünüm.
Thank you for everything.
Teşekkür ederim. Her şey için.
That's what Spider-Man do.
Bu Spider-Man'in yapacağı bir iş.
Spider-Man didn't save me back there.
Spider-Man beni orada kurtarmadı.
Miles did.
Miles kurtardı.
What now?
Peki şimdi?
I have to talk to Dr. Connors.
Dr. Connor'la konuşmam lazım.
He said he knows how to destroy it.
Hey, what about Harry?
Onu nasıl yok edeceğini biliyor. Peki Harry?
Isn't he kind of needed?
Onun ihtiyacı yok muydu?
His dad is working on another cure.
Babası yeni bir iyileşme için üstünde çalışıyor.
One that doesn't involve aliens.
Umarım ki başka bir uzaylı değildir.
You know, if you need me, I'm just a call away. Well, it's not like my mom knows she still has a son.
Biliyorsun ihtiyacın olunca beni ara. Ama biliyorsun ondan önce annemin hala bir oğluna sahip olduğunu bilmesi lazım.
It's glad to have you back, man.
Geri döndüğüne sevindim adamım.
Manyak oldu.
Dr. Connors, I got the suit off.
Dr. Connor. Kıyafeti çıkarmayı başardım.
It's contained, but what do I do now?
Bring it to Oscorp Tower.
Paketledim. Peki şimdi.
There's a tank there that will subdue it.
Oscorp Kulesi'ne.
I have to prep a few things first, but I'll let you know when I'm on my way.
Orada bir tank var. Yok edebileceğimiz. Bazı şeyleri toparlayıp geliyorum.
One thing before we meet. Now that the symbiote is off of you, how are you feeling?
Ama bilmem gereken bir şey var. Simbiyot senden çıktıktan beri ne zaman hissediyorsun?
Fine. Relieved that it's over.
Nasıl hissediyorsun? İyi.
Ashamed at what I did.
It's not your fault. There's still so much we don't know.
Onlar senin hatan değil.
Just tell me right away if you feel any changes in mood.
Daha bilmediğim çok fazla şey var. Eğer modunda, sağlığında herhangi bir şeyinde
Behavior. But it's off me. I'm cured, right?
Very likely.
olursa
Yes. Just do your best to keep that thing contained.
bana haber ver. Ama iyileştim değil mi? Evet dedi Dr.
Copy that.
Connor da.
<sighs> Okay. I've been ignoring the city for too long.
Pekala, şehri uzun bir süredir şey yapıyorum.
Yuri's still waiting for me at the abandoned clinic. Who knows how long that cult will be there.
Yuri hala beni daha o terk edilmiş yerde bekliyor. Kim bilir ne kadar geçiyorsun. Ha, bu Yuri ile olan şey. Hemen şuradaki suçu da yapalım. Çok kısa bölüm oldu ya. Bundan bir sonraki bölümde de
Hey!
Spider-Man!
Need a dance partner?
hey, dans partnerine ihtiyacınız var mı?
Tagging in!
Lan Miles.
Oh, you're done now! Thanks for the assist. Just trying to keep up with you.
Asist için teşekkür ederim. Sadece sana yetişmeye çalışıyorum. Ah be Miles. Havaya attı. Havaya attı. Bu oyun olmaz. Bu oyun olmamış. Miles havaya attı az önce. Ben bunu kabul edemem. Peki. Bayanlar baylar sevgili dostlar. Venom'umuza elveda dedik. Bir bölüm oldu. Ama yapacak bir şey yok. Yani 30 dakika oldu yani. Bence kısa değil. Çok iyi geçti. Venom'dan kurtulduk. Şu an Venom sırtımızda. Şimdi Oscorp Kulesi'ne gireceğiz bir sonraki bölümde. Orada da Venom'u yok edeceğiz. Dr. Connor öyle söyledi. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Diyeceklerim bu kadardı. Kanala abone değilseniz hala kanala abone olarak bana destek çıkabilirsiniz ve bildirimleri açarak da bir sonraki yeni bölümden hemen haberdar olabilirsiniz. Üzgünüm, bugün Türkçem nedense bir çöküş yaşamış durumunda. Niye bilmiyorum.
Aslında şimdi yalan söylemeye gerek yok. İtiraf ediyorum. Arkadaşlar ben buraya kadar, tam buraya kadar oynadım. Tam bu olduğum yere kadar oynadım oyunu. Videosunu da çektim. Kamera kaydı falan her şey tamam. Ama tam buradayken elektrik kesildiği için bu kısmı bunun devamını çekemedim. Böyle bir şeyler oldu. Şimdi gene elektrik gidecek diye korkuyorum. Onun korkusuyla birlikte burada kesmek zorundayım. Bu yüzden böyle bir tık bir kısa oldu. Ama güzel bir bölüm olduğunu düşünüyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir diyorum tekrardan. Like atıp kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.